EX 224 Explorer terazimizde Pipette Adjustment aplikasyonuna dair bir çalışma, örnek çalışma yapacağız. Öncelikle ana ekranda aplikasyonumuzu seçmek için Pipette Adjustment'ın üstüne gelip seçimi gerçekleştiriyoruz. Sonrasında ayarları yapmak adına Edit Settings'in içine giriyoruz. Burada kullanacağımız pipetin ve sıvının miktarını giriş yapıyoruz. Elimizde 100 mikrolitre, 1000 mikrolitrelik bir pipet var ve şu anda 100 mikrolitreye ayarlanmış. Dolayısıyla buraya pipetimizi 0.1 mililitre şeklinde tanımlıyoruz. Sonrasında hassasiyet ve tekrar edilebilirlik değerlerini A1000 100 mikrolitre için hassasiyette %3, tekrar edilebilirlikte %0.6 olarak tanımlanmış. Bu şekilde hassasiyeti giriyoruz. Tekrar edilebilirliği de giriyoruz. Böylece üst ve alt limitlerini tanımlamış olduk. Sonrasında kullanacağımız su tabii ki saf su olmalı. Biz şimdilik içme suyu kullanıyoruz örnek olması adına. Sıcaklığını ölçüyoruz. 19.9 derece. Su için cihazın içinde bütün yoğunluk değerleri bulunmaktadır. Sıcaklık girildiğinde buna göre yoğunluk değerini kendisi çekmektedir. Bunun dışında atmosferik basınç da tabii ki bu etkende önemlidir. Eğer çok önemli bir değişiklik varsa buradan giriş de yapılabiliyor. Aynı zamanda pipet adı ve pipet numarası da girilerek hem sonuçta gözlemlenebilir hem çıktı formatında alınabilir. Sonrasında aplikasyonumuza geri dönüyoruz. Tüm girdiğimiz veriler burada da gözüküyor. Sonrasında sağ altta Begin Pipette Adjustment bulunuyor. Başla dediğimizde üstte komutları göreceğiz. Place container on the pan ve place tare şeklinde bir komut vermiş. Sıvıyı dolduracağımız konteyneri bırakıyoruz. Sabitlendikten sonra daramızı alıyoruz. Sonrasında 2 ile 30 arasında örnek alımı gerçekleştirebiliriz. Şu anda 10 adet belirlenmiş. Üstte de Dispense Sample 1, yani ilk örneği istiyor bizden. İlk örneğimizi
Varsa ona ayrıca haberler alıyoruz.
Bırakıp sonrasında manuel olarak Accept'e basıyoruz.
Onlardan
Sırada 2 numara var. Kendisi otomatik olarak darayı alıyor.
Oluşacak oluyor. Şimdi o 770 euro fiyatı da zaten bizim bu gümrük masraflarımızı parasının ilk gelmesi bir prosedürle çıkıyor yurt dışına. İşte bu Gümrük Bakanlığı'ndan falan 750 gelmesi.
Bu işlemi 10 kere ard arda gerçekleştireceğiz.
Yani yaklaşık o da bir 50 euro tutsa işte 1750 minimum şey maliyeti gibi bu cihazın.
Tabii ki bu noktada pipeti ne kadar iyi kullanırsanız, ne kadar hassas kullanırsanız ölçümleriniz o kadar doğru olacaktır.
Ama 100 euro da 1500 euro. Atıyorum 500 euro da oradan fark eder. 0,5 euro fark eder. %100 para tutacak demenin ihtimali yok. Ne yaparız? Biz bu niyete girdikten sonra iskontolar falan alabiliriz onlardan. Durumu anlatırız. Daha cihazla ilgili çok da fazla bir şey yoktu falan.
İlk 4 örneğimizi tamamladık.
Onları anlatırız. Hani kesin bir şey söyleyemem sonuç olarak. Onlar da diyemez yani. Biz genelde şey diye söylemiyoruz abi. Biz işte 2500 euro bizim tamir bedeli kadar artık ayırdık. Ama 1800 euro tutar. 1800 euro. Hani aralık kadar da bize yani böyle. Yani işte sıfır. Merve Hanım'a ben tamirini mümkünse kabul konusunda rica ettim. Yani çok da bir şey yok zaten. Biraz böyle bir şunlar da yazdım benim gitmemiz gereken bir yazılım yapmamız gereken bir şeyler var söyleyin. Onlar da dediler ki bu problem zaten ilk kez karşılaşılan bir problem. Belki onlar da Japonya'ya yollayacaklar bize. Yani bu maliyetler sonuçta bizden almazlar ama hani onların da belki şey çıkarır yani. Çünkü çok eski cihazlar bunlar. Hani ilk kez de böyle bir problem olduğunu söylediler. Bu şekilde yani. Rica ederim ya. Oldu. Oldu. Ben yine mailde halledeceğim size. Hadi kolay gelsin.
Ve son örneğimizde
Burada bu şey ya. Pizza.
koyduktan sonra kabul edip bastığımızda bize bütün sonuçları çıkartıyor. Sonuçların en tepesinde pass veya fail şeklinde, geçti veya geçmedi şeklinde pipet testini görebiliyoruz. Bu belirlediğimiz sınır alt ve üst limitlere göre, hassasiyet ve tekrar edilebilirlik limitlerine göre değerlendiriliyor. Hassasiyet kısmında %3'lük şeyde %2.36'lık bir hassasiyette bulunmuş. Ama tekrar edilebilirlik açısından %0.6 belirlediğimiz limiti 1.11 ile geçtiği için dolayısıyla fail şeklinde sonlandırmış. Bunun dışında örneklerin 8'inin yaklaşık aynı hizada, bir tanesinin %10'luk üst kısmında, bir tanesinde 20'lik bir şeyde altta kaldığını bunu da grafikten daha net bir şekilde görebiliyoruz. Peş peşe alınan ölçümler ve ölçümlerden sapmayı gerçekleştiren değerleri görüyoruz. Genel anlamda hepsinin bir hizası da olması gerekiyor ki pipetimiz tekrar edilebilirlik ve hassas bir sonuç versin şeklinde. Aplikasyon konusunda söyleyebileceğimiz bu kadar.